Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Bugün sizinle birlikte Valorant oynayacağız. Şöyle ne alayım? Bunu alayım. Ben buyum. Buyum. Yeni arkadaşın hesaptayız.
Of, heyecan sardı.
Ne yapalım? Bizim hesapta kostüm yok, skin yok. Adam da var. <clears throat> Ben de şimdi çarşamba pazarından geldim. 10 TL aldım gidip gelme. Çok iyi. Zengin olacağım ya. Yarın Arife günü bir video atayım dedim. Tatildeyim de. Üstümde de Barcelona forması var. Güzel ya. Ben de bilgisayar açar açmaz bir size video atayım dedim. Atayım da ya. Güzel oluyor. PES videosu bayağı bir izlenmiş. Yavaş yavaş izleneceğiz inşallah ya. İzlenirsem çok iyi olur ya. Dur ne isteyeyim. Dur. Kapla. Tamam. Tamam, bir de bir dakika arkadaşlar. Şimdi daha güzel olmuştur umarım. <clears throat> Yoruldum ya.
Hadi bakalım.
Havada sıcak, kısa kolluyum.
3 deyince hep birlikte. 1, 2, 3.
Ha. Grafikler nasıl bir de arkadaşlar? Oyunu HD'ye çektim. Şöyle HD grafikleri bu arada. Oyunu böyle oynarsanız daha iyi olur. Bir de size Nvidia Reflex düşürme gecikmesi varsa bunu açık artı takviyede kullanın kesinlikle. Bilgisayarınız için daha iyidir. Bir FPS arttırma çekeyim mi? Bence bir ara bir FPS arttırma çekeyim. <laughs> Anlos FPS arttırma için izleyin ya da ya. Bu arada cidden işe yarıyor ha Anlos. Cidden yarıyor. Nerede bunlar? Elinde hiç ısınık değildir ha. Bunlar neredeler? Dur. Kanka git git.
Spike ortada düştü.
Bomba!
Hay o bombanın ben ta. O bomba gitseydi Reis ölürdü de işte. Saçmalık. Ya ben atamadım doğrusu, şimdi oyunu da suçlamayayım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Harbi yoruldum ben.
Spike yerleştirildi.
Neden bu kadar yoruldum lan? Hayret. <clears throat> Biraz hastayım diye sesim kötü çıkabilir arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hastayız da. Ya yazın video atamayacağım size ya. Yazın şöyle yapabilirim ama. Biriktirebilirim. Yazın atarsam tek PES at. Yok lan hiç atamam. Hiç biriktirmeyeyim de ama. Yatarım ya.
Neredesin?
Yazlık çok güzel ya. Her akşam maç yapıyorum. Harbi çok eğlenceli.
Doldur kalbini Reyna. O ruhlar olmadan sonuç alamayız.
Poşetleri de taşıdım.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ama pazar bence çok az kişi vardı be pazarda bu sefer. Önceden sanki daha çok doluydu. Herkes geliyordu. Artık hiç kimse gelmiyor. Arkadaşlar pardon, bir kolonya sürdüm.
Patlak verecekler.
Elim fazla kurumuş poşetlerden.
Dolduruyorum.
Dur. Tamam. Düzeldi mi?
Ortada düşman var. Dolduruyorum.
Telefonum internetini kapatmak istemiyorum hacı.
Spike ortada düştü.
İdare et. Arkadan atlasam. Aynen. Bak bak bak. İzle izle izle. Hop.
Bir düşman kaldı.
Yes be. Hop.
Kolay.
Dolduruyorum. Yük kalmadı. Bomba!
Heh, işte şimdi başladı. Ama sakın gevşemeyin ha.
Ha. <laughs> Bari bu maçı kazanak ya. Önce tam gaz videosu atmıştım. Onu da sanırım kaybetmiştik. Bunda da kazandık işte öyle. Ne diyeyim ya. Mahvedin şunları. Uf. Ben ne yapacağımı biliyorum ama.
Bomba!
İşte biliyordum bunu.
Koş minik adam. B'de düşman var.
Pingim var ya. Pingim var ya. İnternet vallahi sövdüreceksin ya gel.
Spike yerleştirildi.
Ha, kolonyanın yarısı yere dökülmüş.
Bir düşman kaldı.
Ben bir şansım var ya.
Dolduruyorum.
Başar.
Ultim hazır.
Bu videonun başlığında Valorant tam gaz intikam yazacağım. Aynen.
Bu yarının son turu.
Kazanırsak tabii hiçbir şey belli değil.
Bu son. Yanımızda bir şey götür.
Bu son. Bu son. Öyle diyor ya. Bu son. Bu son. Yoruldum. Bugün bir tane video vardı, çok güzeldi. Çok komikti ya. TikTok'ta görmüştüm. O video çok iyiydi ya. Belki bağlantısını atmayacağım.
Av başladı.
Niye atayım? Neden? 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 Gel gel.
Bomba! Bomba dost yardım edin.
Ben ne yapacağımı biliyorum ona.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ha. Allah'ım ya. Basit kanka, gördün mü? Ya. Oo, kanka bu adam NPC ya.
Spike yerleştirildi.
Geç onu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu daha da NPC. Adamlar anlamıyor. Bak adam kolonya düşmedi. İlk defa kolonya düşmedi. Baksana adama kanka. Şey bir tane dayı var ya. Full birim main. Full pompalını onun gibi.
Taraf değiştiriliyor.
Çok güzel lan grafik.
Şu işi halledelim de keyfimize bakalım.
Ya bugün iki video mu atsam la? PES mi atsam ya? Bilmiyorum. Ya da yarın atarım PES'i dalgama. İstediğim gibi yaparım.
Dolduruyorum.
Arkadaşlar bugün hasta olduğum için oruç tutamayacağım. Yapacak bir şey yok. Ya böreğe gene zam gelmiş ya. Dedim bugün bir kıyak geçeyim kendime, bir börek alayım dedim. Bir baktım 20 liraya 11 tane ipinci börek verdi abla. Ben harbi başlayacağım la.
Dolduruyorum.
10 liraya ben tabağı fulliyordum lan. 2000 kaç? 2018. 10 TL tabağı fulliyordum. Biz nereye gidiyoruz ya?
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
Ay. Ben ona ne yapacağımı biliyorum.
Bomba!
Spike bende.
Ya kanka boş beytir ya. Boş bekliyor ne ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bunlar zaten hepsi skin için can veriyor.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Koş. Atsana yeteneğini kullansana ya. İnat.
Spike kuruldu.
Oğlum ben CS'de hesap çok salak ya. Salak harbi salak ya. Başka bir şey değil. Ben dün müydü la? La dün mü la? La dün mü la? Bilmiyorum işte bir gün. Ya günleri karıştırıyorum bu aralar da. Aynen dün değil biliyor musun? Pazartesi. Tamam bir açtım.
Jetleri naz yapıyorlar.
Baktım 40 TL var Steam hesabımda.
Peki öyle.
Dedim ki ben bunu harcarım dedim bak. Gittim hem CSGO ya CSGO işte hem de PUBG bir hesap dizmişim var ya. Çok ya. Ya PUBG nasıl video atayım diye düşünüyorum. Şimdi bak Battle Royale atsam kaç dakika kim izleyecek? Eğer PUBG videosu istiyorsanız beğenin. Ben anlarım ki bunlar izler derim. Yorumlara bir de PUBG videosu çekmeseniz çok iyi olur.
Seni bulacağım.
Ona göre çekerim. İşte öyle.
İşaretimi.
Ya siz isterseniz elbet çekerim. CS'de çekmeyi zorlarım. Ya şimdi ben CS'yi açtığımda OBS'ten çekiyorum.
Dolduruyorum.
CS'yi açtığımda ve OBS açtığımda fare kapanıyor ha.
Bomba!
Tamam mı? Fare kapanıyor ve imleç kayboluyor diyeyim ha. İmleç kayboluyor. Ben hiçbir şey yapamıyorum öyle.
Kafadan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan biliyordum onun orada olduğunu. Bizim takım da ne kadar kötü ya. 1-4 Reyna'mız var daha ne olsun. Gene öldük gene. La oğlum bir de ben intikam dedim. 3 el kaybettik hay anam. Neden ya?
Son sayı.
Neden?
Hadi bakalım ufaklık. Coştur bizi.
Ya sen de sus bir gekko ya. 3'e 6 oynuyorsun. O da ezez umurum değil kanka.
Üzgünüm.
Üzgünüm. Üzgünüm. Ya sus sanki çok iyisin sen. Allah'ım ya. Siz de bir şunu kırmaya yardım edin ya. Geberin gidin ama umurum değilsiniz, anlatabiliyor muyum?
Bomba dostum yolda.
La bir bombotu kuramıyor. Bunlar daha da kolsuz. Bak bizim takım kötü. Bunlar bizim takımdan da kötü.
Arkada.
Bomba!
Benim işim. Kaç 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 kaç. Aa, masayı tek.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Yapacak bir şey yok.
Savunucular kazandı.
Şimdi gidip ez yazarsa oraya var ya. Ya boş ver, bir şey demeyeceğim ya. İşte anca ez yazabilecek kadar beyin var işte. Ne yapalım, MVP olduk. Her neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Gene kaybettik. Gene kaybettik. Ya kim LoL oynuyor? Gene kaybettik. Yapacak bir şey yok. Her neyse arkadaşlar, sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Unutmayın ha, PUBG videosu istiyorsanız yorumlara yazın, ben hallederim orada. Hadi Allah'a emanet.